Oldu. Hani benim için iyi. Minicime ne atar bilmiyorum ama şöyle bir kırk beş saniyede orayı bir an önce alman lazım. Tamam, yıldırım alıyor mu? dört yüz yirmi. İki tomruk çevirsem alır mı onu bilmiyorum ama. Oo. Oo, çok kötü. Çok kötü. Alman lazım oraya okçu kraliçe. Sağ tarafa aldık. Bir daha vurma. Tamam tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. on saniye var, Tesla ölme. İyi toparladık. İyi iyi güzel. Ama dediğim gibi bu adam ben sıralama oynuyor, sıralamaya oynuyor diye hatırlıyorum.